Ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Amine Hatun Muhammed anesi ol sadaktan doldurdu anesi. Çünkü Abdullah'tan oldu Amine vakti iştefta ve Amine. Hem Muhammed'in gelmesi oldu yakın, çok alametler belirdi gelmeden. Ol Rebi'ül Evvel ayın gecesi, 12. gecesinin gecesi. O gece kim doğdu hayrul beşer, anesi yanında neler gördü neler. Dedi gördüm ol Habibin anesi, bir acemdir kim güneş pervanesi. Barbarımı çıktı evinden nagehan, göklere dek nurlu ile doldu cihan. İndiler gökten melekler safı sağ, Kabe'yi kıldılar beytün tavaf. Rahmeten lil alemindir Mustafa, şefi'ül müzlimindir Muhammed Mustafa. Ulu devlet buldun ey dildar sen, senden oldu hulki hasen. Rahmeten lil alemindir Mustafa, hem şefi'ül müznibindir Muhammed Mustafa.
Sallallahu ala Muhammed sallallahu
aleyhi ve sellem.
Günlerin geçiyor, ömür bitecek. Günlerin geçiyor, ömür bitecek. Nefesin sayılı, verme havaya, verme havaya. Senin de anen de baykuş ötecek.
Nefesin sayılı verme havaya. Daim tevbe eyle Yüce Mevla'ya. Dünyayı severek sakın aldanma. Dünyayı severek sakın aldanma. Hayatta ebedi kalırım sanma, kalırım sanma. Burnunu kaldırıp ateşe yanma. Nefesin sayılı verme havaya. Daim tevbe eyle Yüce Mevla'ya. Kibire ucuba kendin kaptırma. Kibire ucuba kendin kaptırma. Şeytana uyarak fikrin saptırma, fikrin saptırma. Nefsine kanarak isyan yaptırma. Nefesin sayılır verme havaya. Daim tevbe eyle Yüce Mevla'ya. Azalar şehadet der aleyhine. Azalar şehadet der aleyhine. El ayak göz kulak olmaz lehine, olmaz lehine.
Ecelin gelmeden dön ilahına, nefesin sayılır, verme havaya. Daim tevbe eyle Yüce Mevla'ya. Telkin eyle miskin Hasan'a, telkin eyle miskin Hasan'a, onu tutup belki haktan utana, haktan utana. Ecel sonu gider öbür vatana, nefesin sayılır, verme havaya. Daim tevbe eyle Yüce Mevla'ya.
Rahmetini umum sığındım sana, gadab edip nara yaptırma beni.
Nasip.
La taknatı dedin, inandım ona, cehennem oduna yaktırma beni. Günah ile doldu amel defterim, korkarım bir andır ikbalda yerim. Yalvarır yakarım, niyaz ederim, cahil kancasına çarptırma beni ya Rab. Senden ayrı şahsı ben dedirme, elden helal yedir, haram yedirme. Sündüz hulle giydir, katran giydirme, yüzüstü için aktırma bizi ya Rab.
Hasan Asi diye kaptırma nara, Müslümüm diyerek düşmesin ara. Nurlandır yüzünü kalmasın kara, nurlandır yüzünü kalmasın kara, nurlandır yüzünü kalmasın kara, kahrınla zindana. Tutturma beni ya Rab. Medine'nin güzel
gülü yaprağı aman aman, Medine'nin güzel gülü yaprağı aman aman, bal arısı gibi dalına konsan, bal arısı gibi balına konsan. Nasip mi herkese suyu toprağı aman aman, nasip mi herkese suyu toprağı aman aman, suyu toprağından nasibim alsan, suyu toprağından nasibim alsan. Efdalul kainat orada yatar aman aman, efdalul kainat orada yatar aman aman, ziyaretin yapar rahmete bakar, ziyaretin yapar rahmete bakar. Rabbim sevenini cennete atar aman aman, Rabbim sevenini cennete atar aman aman, Firdevs cennetinde nasibim alsam, Firdevs cennetinde
nasibim alsam.
Hasan boyun büküp oraya varsam aman aman. Hasan boyun büküp oraya varsam aman aman. Ona vasıl olup huzurda dursam, ona vasıl olup huzurda dursam, ehli irfan ile meclisler kursam aman aman. Ehli irfan ile meclisler kursam aman aman. İrfan meclisinden nasibim alsam, İrfan meclisinden nasibim alsam. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi.